Merhabalar kıymetli davetsiz misafir izleyenleri. Programımızın bu bölümünde Balıkesir Gönen'den seslenmiş olacağız sizlere. Tabii biz gezerken eğlendirmeyi ve öğretmeyi biliyorsunuz ki her hafta sizlerle buluşturmaya devam ediyoruz. Ve sektöründeki öncü firmaları siz değerli izleyenlerimize buluşturuyoruz. Bugün Balıkesir Gönen'den seslenmiş oluyoruz. Biliyorsunuz ki artan araç maliyetleri ve trafikle beraber bizleri biraz daha motosiklet almaya doğru ilerletti diyebiliriz. Tam da o noktadayız. Yanımızda firma sahibimiz Engin Bey bizlerle beraber. Gelin bakalım motosiklet firmasında ne gibi hizmetler sunuyormuş. Hepsini kendisinden dinlemiş olalım diyoruz. Engin Bey, programımıza hoş geldiniz öncelikle.
Hoş bulduk. Sizler de hoş geldiniz Gönen'imize.
Çok teşekkür ederim. Nasılsınız? Keyifler nasıl?
İyiyiz, çok iyiyiz. Gönen'de motosiklet tamir servis işiyle uğraşıyoruz.
Evet, şimdi çok şey konuşacağız sizlerle. Çünkü biz röportajımızın öncesinde sizlerle konuşma imkanı bulduk tabii ki. Atadan gelme bir durum var size aslında burada. Bu hikaye nasıl başladı diyelim öncesinde sizleri tanımadan önce.
Gönen'de bu meslek babadan gelme. 1960 yıllarından beri devam eden meslek. Biz de babamızın mesleğini devam ettirmek durumundayız.
Hı hı. Gayet güzel. Aslında atadan gelen bir durum diyebiliriz bu noktada.
Evet, evet. 20 yıldır ben kendim devam ettiriyorum.
Hı hı. Tecrübeli bir şekilde değil mi oradan da?
Tabii, tabii.
Bir güven de oluşuyordur kişilere göre.
Oluşuyor, tabii. Evet.
Gönen'de küçük bir yer, çok da fazla büyük değil. Orada bir tanınmışlık da oluyordur değil mi kişilerle?
Tabii var muhakkak, yani babamızın bu çevrede çok büyük tanınmışlığı var.
Peki sizin ilginiz var mıydı motorlara daha öncesinde?
Var, tabii, tabii. Babamız motorcu olunca haliyle bizde de ilgi oluyor.
Küçüklükten beri aslında onun yanında değil mi bir şekilde?
Tabii, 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 tabii.
Normalde tamir olarak başladık sanırım değil mi?
Tabii.
Biraz onlardan bahsedebilir misiniz? Nasıl başladı, nasıl geldik buralara kadar?
Biz bu işe tamiratla başladık.
Hı hı.
Sonra servisliğe geçtik. Şu an yedek parça servis, motosiklet satış ve aksesuar satış olarak devam etmekteyiz.
Hı hı. Hı hı. Gayet güzel. Peki ne kadarlık bir alandayız şu anda? Hem tamir hem de satış bölümü olarak?
Yani toplamda 80 metrekare.
Güzel gayet de ve merkezi olarak da güzel bir konumdayız değil mi konumuz?
Aynen. Aynen, aynen. Güzel bir konumdayız.
Gayet güzel. Şimdi motorlarımızdan biraz bahsetmek istiyorum motor demişken.
Tabii.
Hangi tür motorlarımız vardır buraya geldiğimizde biraz bunları açalım.
Şimdi scooter var. Özellikle gençlerin, bayanların tercih ettiği bir model.
Hı hı.
Kap modellerimiz var.
Güzel.
125 cc vitesli modellerimiz var.
Hı hı.
Elektrikli modellerimiz var.
ATV modellerimiz var.
Hı hı.
Yani bayağı modelimiz var.
Aslında olmayan ya da herkesin bulabileceği bir potansiyel sahibiz diyebilir miyiz bu noktada?
Evet diyebiliriz.
Gelen geri dönmüyor değil mi? Bir şekilde buluyorlar.
Dönmüyor kesinlikle, kesinlikle.
Gayet güzel. Peki özelliklerinden biraz bahsedelim. En çok giden modellerinizin özellikle.
En çok scooter modeli gidiyor bizim bölgemiz itibariyle.
Hı hı.
Scooter modeli daha çok tercih ediliyor. En çok scooter modeli.
Peki özelliği nedir diğerlerine göre avantajlı olan kısmı?
Ya kullanımı rahat, orta kısımları açık.
Hı hı.
Şehir içinde en kullanım model scooter olarak geçiyor.
Hı hı.
Köy kısmına geçtiğimizde ATV, ne bileyim elektrikli, üç tekerlekli, onlar daha çok tercih ediliyor.
Hı hı. Gayet güzel. Şimdi tabii ki de biraz maliyetle konuşmak istiyorum. Burada bir bütçe meselesi de var fiyatlandırma politikası kapsamında. Tabii ki de araçlara göre kıyaslayamayız. Onlar da kendi içlerinde bir politikaya tabiler. Buradan nasıl bir fiyat politikamız var? Neler yapıyoruz? Her bütçeye uygun var mıdır? Bunları biraz açalım Engin Bey.
Var. Yani şu an 50.000 TL'den 150.000 TL'ye kadar elimizde motorlar mevcut. Her bütçeye göre motor var.
Hı hı.
Kartla taksitli satışlarımız var.
Güzel. Bu da aslında biraz daha satışta kolaylaştırıyor değil mi?
Tabii tabii taksit olayı olduğu zaman alımı daha rahat oluyor tabii ki.
Çünkü rahat. Kaç taksite kadar yapabiliyoruz şu an için?
8 taksit, 9 taksit yapabiliyoruz. Tabii, tabii, tabii efendim.
Karttan direkt olarak geçebiliyoruz. Gayet güzel. O da aslında cep dostu, bütçe dostu diyebiliriz o noktada.
Aynen, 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 aynen.
Kolaylaştırıyor hayatımızı. Genel olarak bu şekilde yapan var mı yoksa bu ayıran bir özelliğiniz diyebilir miyiz bu noktada size?
Var. Genelde yani satışları bu şekilde. Genelde bütün bayiler bu şekilde taksitli olarak verebiliyor.
Peki şunu sormak istiyorum. Şimdi güzel köklü bir firmasınız. Babadan gelme bir durum var. Mutlaka sizi diğer kişilerde ayıran bir özellik vardır bu noktada. Burasının bu kadar tercih edilmesinin bir sebebi olarak. Nedir bu? Bunu da açabilir miyiz biraz?
Ya şimdi biz babadan gelme bu işe başladığımız için yani motorun her tarafını biliyoruz.
Hı hı.
Yani ayrıca biz sadece motor satmıyoruz. Motoru sattıktan sonra servis, bakım, onların bütün hizmetleri de veriyoruz.
Satış sonrası destek aslında değil mi?
Yani diğer bayilerden ayıran özelliğimiz bu. Diğer bayiler motoru satıyor, servisi başka bir X bir arkadaşta diyor. Ama bizde öyle bir şey yok. Sattığımız motorun hem servisini yapıyoruz, hem satışını yapıyoruz.
Hı hı.
Bütün yedek parçasını karşılıyoruz.
Çok güzel bir durum aslında bu ve kısa zamanda da yapıyorsunuz değil mi bunları?
Tabii.
Onlardan da bahsetmiştiniz.
Tabii, tabii efendim.
Ne kadar ortalama sürüyor oradaki yedek parçanın temin edilmesi, yapılması? Hızlı bir süreç geçiyor mu o noktada?
Çok, en kısa sürede hallediyoruz yani.
Hı hı.
Çok uzun sürmüyor.
Peki randevulu mu gelmesi gerekiyor kişilerin yoksa?
Yani genelde randevulu olursa daha rahat oluyor. Aynen.
Güzel.
Peki şimdi tabii izleyenlerimiz de merak ediyorlardır. Burada şimdi geliyorlar, denemek istiyorlardır illaki. Bir test sürüşü oluyor mu?
Tabii. Tabii test sürüşü imkanı da veriyoruz.
Nasıl yapılıyor? Hı hı.
Test sürüşü imkanı veriyoruz, evet.
Gayet güzel. Peki nerelerden geliyorlar Engin Bey buraya daha çok? Gönen'deyiz ama eminim ki tabii ki de birçok platformda varız. Ve çevre illerden de sanırım değil mi?
Tabii.
Rağbet vardır buraya aynı şekilde. Yakın da bir bölge. Marmara bölgesini kapsayan bir bölge.
Tabii. Tabii yani çevre illerden bir de köylerimiz çok fazla.
Hı hı.
Gönen Balıkesir'in en çok köyü olan ilçemiz şu anda.
Hı hı.
Köylerimizden çok gelen var.
Hı hı.
İllerden gelenler de var.
Bursa civarından da söylemişsiniz zaten konuyla ilgili.
Tabii var, var. Bursa, Çanakkale var yani.
Gayet güzel.
Aynen.
Peki gelecek planlarımızda neler var? Bunlardan da biraz bahsetmek istiyorum. Evet, güzel bir işletmeyiz, köklüyüz ama ikinci bir şube gelir mi? Ya da daha büyütme gibi bir fikriniz var mıdır?
Ha, İnşallah bu işi daha büyütmeyi düşünürüz tabii ki de.
Hı hı.
Bakalım nasip. Bir emeklemeye başladık. Sonra koşturacağız inşallah.
Gayet güzel. Çünkü sizin deponuz da var aynı şekilde değil mi? Bir durum oldukça oradan da temin edebiliyorsunuz.
Aynen. Tabii depomuz var. Yani burada motorları belli bir kısmı showroom'da, kalan kısımları depomuzda muhafaza etmekteyiz.
Hı hı. Hı hı. Gayet güzel.
AYVACIKLI GENÇ motosiklet dediğinizde zaten babadan Ayvacıklar olarak geçer bizim lakabımız.
Hı hı.
Herkes bilir bu bölgede bize.
Herkes biliyor sizi. Buraya da aynı şekilde o zaman ziyarette bulunsunlar diyelim nacizane.
Evet, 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 evet.
Bu güzel sohbetin için ben teşekkür etmek istiyorum Engin Bey sizlere.
Ben de teşekkür ederim. Çok, çok memnun oldum.
Davetsiz, buyurun. Çok teşekkür ederim. Davetsiz misafir ekibi olarak sizlere başarılar dolu bir hayat diliyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Çok sağ olun. Evet efendim, bizler bugün Balıkesir Gönen'den seslenmiş olduk sizlere. İzlemede kalın, hoşça kalın diyoruz.